Göçmen misin, turist misin? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk defa Almanya sınırlarından çıkıp Meksika sınırlarına geçiyoruz. Ama arkadaşım Meksika sınırlarında yakalayamadım. Kaz Dağları'nda yakaladım. O benim için bir deha dünyalı. Nasıl deha dünyalı olduğunu da hemen size anlatacak. Esra, anlat bakalım, sen nerede başladın yurt dışı maceralarına?
Ben 16 yaşımdan beri geziyorum aslında. Daha önceden çocukluğumdan beri ailemle, daha sonra eğitim olarak Kanada, İtalya, sonra uzun süre İspanya, önce Granada, sonra Barcelona. Son olarak da son 3 yıldır Meksika'daydım. Meksika, Puebla'da, Mexico City'ye kısa mesafede bir yer. Ama pandemi dolayısıyla ailemin yanına Türkiye'ye geldim şimdilik. <laughs>
Süper. Esra, göçmen olmak senin için nasıl bir duygu?
Göçmen olarak hiç kendimi hissetmedim. Ben direkt oranın insanı, gittiğim yerin insanı olurum direkt.
<laughs>
Göçmenlik kavramı, göçmenlik sıfatını ben kendim için hiç kabul etmedim. O yüzden ben tamamen oranın insanı olmayı severim. Tamamen kültürüne, diline hakim olmayı, en eğlenceli taraflarını yaşamayı. Ben gittiğim yeri benimserim, vatandaşı olurum. Yani kültürel olarak tamamen vatandaşı olmayı tercih ederim. O yüzden göçmenlik etiketini çok kabul etmiyorum kendim için.
Peki Meksika fikri nereden çıktı?
Meksika fikri <laughs> çok kısa anlatayım. Fikir olarak çıkmadı. Ben 16 yaşımda ilk tek başıma gittiğim Kanada'da bir çocukluk aşkım vardı. Meksikalıydı kendisi ve biz hiçbir zaman bağlantıyı koparmadık. O sırada ben başka ülkelere gittim. Ve fakat 15 yıl sonra hayat bizi tesadüfen bir araya getirdi ve ben çocukluk aşkımın peşinden, 15 yıldır görmediğim çocukluk <laughs> aşkımın peşinden Meksika'ya gittim. Yani bir çocukluk hayaliydi Meksika'ya gitmek bizim için.
Ne güzel. Hı hı.
Yeniden bir araya gelmek. 2 hafta diye gittim. Şu an 2,5 yıl oldu. 3'e giriyorum <laughs> yani.
<laughs> Süper.
<laughs> Çok yani onunla da bağımsız bir şekilde Meksika'yı aşırı derecede sevdim ve kendimi daha ilk günlerden evimde hissettim diyebilirim. Çünkü 90'ların Türkiye'si gibi bir yer şu an benim için.
Vallahi anladım.
Çocukluğumda gibi yaşıyorum orada.
Anladım. O zaman Esra, sen ilk bölüme geçiyorum hemen. Nasıl yaparsın bölümü?
Tamam.
Biraz önce de zaten söylediklerinden ben bir şeyler anladım. Sana nasıl yaparsın sorusunu hemen şu an düşündüm ve söylüyorum. Yeni gittiğin bir ülkeye nasıl hızlı adapte olursun ve nasıl hızlı arkadaş edinirsin?
Benim yolum ilk önce ilk gittiğimde eğer dili bilmiyorsam dil öğrenmek. Dil benim için okulda olur. Sadece sokakta değil. Sokak kısmı pratiktir. Yani dil bilgisini iyi bilmeden yazmayı, iyi bilmeden bence ben gramere hala önem veririm. Sadece sokakta iyi dil öğrenileceğine inanmıyorum. Dil dolayısıyla birinci faktördür. Direkt okula giderim.
İkinci bölüme geçiyorum. Boşluk doldurmaca. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla Meksika uçuşu Türkiye'den 15 saat sürüyor, doğru mu?
Giderken 13 saat, dönerken 15 saat.
Gider.
Şimdi direkt koydular da Cancun aktarmalı.
Tamam. Giderken 13 saat üzerinden konuşalım.
<laughs>
Giderken normalde sen hep acil çıkışında oturmak istersin uçakta ama bu sefer orada oturamıyorsun.
Evet.
Normal bir arkada daha rahat olmayan bir koltuğa geçiyorsun.
<laughs>
O koltukta da yanında bir çift oturuyor. Genç bir çift. Ve bu insanlar genelde Türk değiller, Meksikalılar. Ve senin de Meksika İspanyolcasını bu kadar iyi bildiğini bilmedikleri için yanında bütün özel hayatlarını anlatıyorlar sana 13 saat boyunca.
Hı hı.
Bu durumda kendimi nokta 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 hissederim. Ne hissedersin?
Hiçbir şey hissetmem. Direkt aralarına karışırım. Vıdı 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 konuşurum.
<laughs>
<laughs> Çok eğlenirim ve direkt muhabbete dahil olurum. Kavga ediliyorlarsa kavgaya girerim. Sohbet ediyorlarsa sohbete girerim.
Girer misin?
<laughs> Hiç. <laughs> 2 dakikada ola derim yani, patlatırım. <laughs>
Valla o kadar iyi ki yani diğer soruyu sormayacağım çünkü bu soru cevabı benim için yeterli. Ama ilk duyduğun an nasıl tepki vereceğini ben seni hatırlıyorum.
Öyle mi? Tamam.
Sonuçta bir 35 yıllık bir mazimiz var seninle Esra. Pek kolay bir şey değil tahmin ediyorum yani.
Evet.
Güzel.
Evet.
Boşluk doldurmaca kısmını geçtim. Acele cevap kısmına geliyorum. Tamam mı? Şimdi buradaki sorum şu.
Tamam.
Meksika'da yılbaşlarında bir ritüel var. Bu ritüeli biliyor musun? Hani bu kilisede 12 çan çalma ritüelini.
Evet. Gece 12'de 12 çan çalar, 12 üzüm yerler.
Hı hı.
Bu gelenekseldir ama bir iki tane daha herkesin bilmediği daha az turistik olan ya da şey vardır mesela genellikle Noel akşamı yaparlar ama yılbaşına da yapılır. Pinyata denilen büyük böyle her yere asılır Noel zamanı.
Hı hı.
Hatta bir ay önceden asılır. Hatta ve hatta şöyle anlatayım. Meksika her gün fiestayla, festivalle yaşayan bir ülke olduğu için 12 Aralık'tan itibaren iptaldir ülke. 6 Ocak'a kadar.
İptal.
Bir sürü azizleri, bir sürü şeyleri vardır ve her gün bir kutlama vardır.
Anladım.
Dia de la Virgen derler, yani Meryem Ana günü.
Anladım.
O hacca çıkarlar, yürürler Meksiko City'ye falan. Ondan itibaren işte ard arda ard arda 6 Ocak'ta 3 Krallar Günü'ne kadar her gün bir şey vardır. Ama bir ritüel de şudur. Pinyata denilen büyük büyük böyle balon gibi biraz böyle değişik bir balon, daha doğrusu süslü bir balon. Onu yukarı asarlar ve ya Noel akşamı ya yılbaşı akşamı çocuklar büyük sopalarla zıplayarak patlatmaya çalışırlar ve patladığı anda içerisinden şekerler, çikolatalar her yere sıçrar. Belki para, <laughs> şanslıysanız belki. <laughs> Ondan sonra ve onları toplamaya başlarlar. Aslında sadece çocuklar değil, ailenin bütün üyeleri. Çünkü Meksika'da aile çok önemlidir. Ailenin bütün üyeleri sürekli toplanırlar. Bana bir tane yaptıkları şey de vardı. Bütün ben gezgin olduğum için bütün yıl gezmek istiyorsan dediler, gece 12'de al bavulunu çık dışarı, evin etrafında tur atacaksın ve koşup geleceksin. Dolayısıyla ve sonra da zaten <laughs> o yılbaşından sonra ben Meksika'da kaldım <laughs> ve gezmeye devam ettim.
<laughs> Süper olmuş. Süper olmuş. Güzel.
<laughs> Aynen öyle.
İkinci soruma geçiyorum o zaman.
<laughs> Evet.
Ülkede yaşayan sanatçılar vergilerini nasıl öderler?
Hiç bilmiyorum.
Bir söylüyorum. Sadece sanat yaparak ödüyorlarmış vergilerini. Bunun karşılığında herhangi maddi bir şey değil. Sanatçılar sanat yaparak öderlermiş. Ben bunu duyunca zaten hayran oldum bu konuda.
Şaşırdım.
Ben de şaşırdım.
<laughs> Bilmiyordum.
Umarım doğrudur. Ben araştırıyorum. Umarım doğru bir şey araştırmışımdır.
Ben de soracağım <laughs> arkadaşlarıma.
Umarım böyledir. Evet. Peki Bursa'da yediğimiz dönerin Meksika'daki ismi nedir? Telaffuz olarak doğru söylemeyeceğime eminim ama taco al pastor diyorlar. Hiç böyle bir şey duydun mu?
Hayır hayır. Taco al pastor bildiğimiz döner. Yani ona yoğurt koymak yok.
Döner.
Diğer sosları koyarlar.
Ha, tamam. Anladım.
Pastor bildiğimiz klasik hani kesilen döner. Zaten bu taco dediğimiz şey benim için hani dürümün çakması bir şey. Lübnanlıların getirdiği daha çok. Lübnanlı çoktur Meksika'da.
Anladım.
Orta Doğu'dan gelen bir şey aslında. Meksikalılar onu kendilerine uyarlıyor bir çeşit soslarla işte guacamole'ler, işte salsa soslar, bilmem, çili soslar vesaire.
Anladım. Süper.
Yani çok enteresan değil. Bence Türk mutfağının yanında dünyanın hiçbir mutfağının esamesi okunmaz.
Süper.
Sadece reklamımız yok bence.
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru.
<laughs>
Artık onu da sen yapacaksın arkadaşım. Boşuna mı gidiyorsun o kadar kalın oralarda?
Ben yok. Aa ben neler yapıyorum? Ali Nazik kebapları yapıyorum.
Lütfen.
Oo neler. <laughs> Ben büyük reklam yapıyorum.
İyi.
<laughs>
Maaşlar çok çabuk suyunu çekmesin diye Meksika'da bir yöntem varmış. Bu yöntemi biliyor musun hiç?
15'te bir maaş alırlar, bu mu?
Evet. Ayın birinde ve ayın 15'inde yatırıyorlarmış.
Evet. Çünkü anında içmeye giderler.
<laughs> Bu Türkiye'de de uygulayan şirketler var. Ben biliyorum ama neyse ismini söylemiyorum.
<laughs> Ben ilk kez Meksika'da gördüm böyle bir şey.
Ama Türkiye'de
Ayın 15'inde <laughs> şey yaparlar. Hemen de anında bitirir, arkadaşlarımı da biliyorum yani böyle <laughs> insanlar.
Hı hı.
Anında içmeye bilmem ne falan gezmeye giderler. Çünkü gerçekten fiesta yani şey parti kültürüyle yaşayan bir memleket yani.
Çok seviyorlar. Anladım. Evet, son sorum.
<laughs>
Mexico City'de kaç tane müze vardır? Ortalama 50 ile 100, 100, 200, 200, 300. Üçünden biri.
200-300 arası. Çok fazla olduğunu biliyorum ama sayı bilmiyorum.
Ya 160 ve üstü diyorlar. Ben de tam sayıyı bilemediğim için o konuda bir şey diyemiyorum.
Doğrudur. Çok fazla çünkü aşırı.
Çok fazla. Çok güzel bir şey bu.
Ama Wikipedia bilgisi bilmiyorum <laughs> fazla ben.
<chuckles> Ben de bunları zaten Wikipedia'da indirmiyorum. Tamamen geçmişimden kaynaklı bildiğim şeyleri soruyorum. Hiç araştırmıyorum.
Yani.
Kendi bildiğim genel kültürümden geliyor hepsi yani. Esra, ben senin deha dünyalı olduğunu çok iyi biliyorum. Bana böyle eğlenceli güzel bir şey anlatırsan deha dünyalarının üzerine seni çıkartamayacağım ama en azından eğlenmiş olacağım.
Teşekkür ederim.
Hadi bana kısa bir şey anlatsana.
Tamam. Meksika'da çok bilinen bir şey vardır. Meksikalılar genellikle çok şamanlıkla bir yaşarlar. Doğayla, doğa anne, Pachamama dediğimiz tabiat anayla birlikte yaşarlar. Benim de tabii ki yolum şamanların ritüellerinden, seremonilerinden geçti ve hatta ve hatta İnisiye oldum diyebilirim. Momoyoka diye Aztekçe bir ismi bile var. Hatta Nahuatl dilini öğreniyorum.
Wow.
Bir gün davet aldığım bir seremonide bunlar çok yüksek ısıda böyle biraz Mevlevilerin çilehanesi gibi bir ortama giriyorsunuz. Çok yüksek ısıda şarkılar söylüyorsunuz, sohbetler ediyorsunuz. Ve ilk önce büyük korkularla ve fobilerle ve nefes alamadığım şeklinde bir korkuyla girdiğim seremonilerde bir süre sonra korkularımı yenerek devam ettiğim seremonilerde bir gün şöyle bir olay geldi başıma. Kapkaranlık bir ortamdayız ve ben genellikle seremonilerde onlar Nahuatl dilinde, yani Azteklerin dilinde ya da İspanyolca şarkılarını söylerler, yerel dilde ya da. Bense genellikle Türkçe, türkü, işte Aşık Veysel'den, Karacaoğlan'dan, bizim yerelliğimizden şeyler söylemeyi, tam tamları onlarla çalmayı ve daha sonra onları açıklamayı severim. İçerideki felsefi sohbetlerde de bunları açıklarım. Bütün bunlar olurken bir gün tesadüfen, ben hiç unutmuyorum, kör karanlık, hiç kimse birbirini görmüyor. Çünkü yerin altında bir tünele giriyorsunuz, bir odaya giriyorsunuz, Firavun'un mezar odası gibi bir yer, piramidin içinde gibi. Ve oraya girdiğimiz zaman zaten sıcak, ölüyoruz, <laughs> bitiyoruz. Ve ben şarkı söylemeye başladım seremoninin bir yerinde. O sırada da uzun ince bir yoldayımı söylüyordum. Ben bittikten sonra, benden sonra sırasını alan bir kadın karanlıkta bir anda Allahümme salli aleyhi söylemeye başladı. Tuhaf bir şiveyle. Ve ondan sonra birlikte eşlik ettik. Böyle ruhani bir <laughs> atmosfer oldu. Ve en son seremoni bitip de sohbetler bitip, şarkılar bitip de çıktığımızda ben kör karanlıkta karşılaştığım o kadını buldum. Dedim ki siz dedim kimsiniz? Yani Müslüman mısınız, Arap mısınız, Türk müsünüz? Biz dedi Meksikalı Mevleviyiz dedi. Karı kocaydılar ikisi, gelmişlerdi. Biz Meksikalı Mevlevileriz dedi. Nasıl oluyor dedim. Ne demek o yani? <laughs> Siz kimsiniz dedi. Ben dedim Türk'üm. <gasps> Diye böyle bir üstüme atladılar. Biz dedi Türkiye ile yeniden bağlantılar kurmak istiyorduk. Biz dedi 30. yılımızı kutlayacağız. Ve sizi tekkemize götürmek istiyoruz. Ve gerçekten böyle içeride büyük bir Meksiko City'de başka bir yere götürdüler beni ve orada semah gösterisi. Ondan sonra mukabeleler okuyorlar ve baya baya Mevlevihane, tekke inşa etmişler. Ve çok enteresandı. Yani ben bunu yaşadığımda şimdi çok yakın arkadaşlarım.
Hı hı.
İnşallah onları Türkiye'ye getirmek istiyorum. Şebi Arus'ta.
Hı hı.
Ve böyle bir şeyle karşılaştım. Tüylerim diken diken <laughs> olmuştu.
Allah. Çok iyi ya Esra, gerçekten süper.
Öyle. İşin komiği benim anneannemin dedesi İzmir'in son Mevlevi şeyhiymiş falanmış filanmış. Bizim sülalede var ve hayat bir şekilde bana karşıma çıkardı bilmiyorum.
Nereden nereye? Hı hı.
Meksika ile bağlantı yani.
Ama bu çok enteresandı. Evet, yani daha doğrusu Meksika dünyada 3 yerde varmış.
Çok güzel.
Londra, New York ve Mexico City'de varmış. Ve bunlar bayağı bir 30 kişi falanlar yani.
Hı hı.
88'de kurulmuş ve çok enteresan bir hikayeleri var inşallah.
Süper.
Ben de bunu anlatacağım bazı şeyler yapmak istiyorum, projeler.
Peki Meksika'dan sonra başka bir ülkede yaşama fikrin var mı hiç şu an?
Mukadderat diyelim. <laughs> Hiç belli olmaz.
<laughs> Doğru.
Yani ben hangi ülkeye gidersem gideyim bir anda aldığım kararla gittim.
Anladım.
Ama İspanya ve İtalya'yı hala kalbimde taşıyorum diyebilirim.
Süper.
Oralar benim için çok sıcak yerler. <laughs>
Süper. Esra'cığım katıldığın için çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere yeni bölümde. Hoşça kalın.
Adios. <laughs>
Adios amigos.
Muchachos. <laughs>